İşte yine başlıyorum dalgalarla kavgama. Bata çıka ilerliyorum, mütemadiyen, az da olsa. Ay ışığı ve samanyolu misafirim bu gece. Köhne sandaldaki tek kişilik locama. İşte yine başlıyorum kaldığım yerden. Saatlerden gece yarısına 10 kala. Aheste aheste çekiyorum yorgun kürekleri. Her seferinde sana esiyorum lodosla. İşte yine başlıyorum tahayyül yolculuğuma. Maviliklere alışkın değilim bu karanlık rotada. Aniden semayı kaplayan matem ve yağmurla bir kopan fırtına, bir alabora, bir vaveyla. İşte yine başlıyor ve ıslanıyorum. Yüzüm, yüzüm kan ter içinde uyandığımda. Tam bitti derken yeniden başlıyor her şey. Gözlerinde gördüğüm deniz feneri ışığında.